Rize Takip olarak röportajlarımıza Çayeli ilçesinde devam edeceğiz. Çayeli'ndeki röportajımızda Çayeli halka şunu soracağız. Çayeli denince aklınıza ne gelir sorusunu yönelteceğiz. Çayeli denince aklınıza ne gelir?
Çayeli denince Türkiye'nin en meşhur kazası. Türkiye'nin en meşhur kazası Çayeli.
Peki neden?
Pahalılıktan dersen bu televizyonlara çık. Türkiye'de en şey çıktı bu. Çayeli'nin en pahalı yeri Çayeli ülkesi.
Çayeli denince Çayeli artık bir ilçe. Bizim yaşadığımız ilçemiz, tabii köylerimiz buraya bağlı. Güzel bir ilçe yani yeşil, yaşanacak bir yer Çayeli.
Çayeli dedik mi Çayeli şey gelir. Köyümüzde Buzlupınar.
Ya Çayeli'nin öyle çok yani bilmedik bir şey yok. Herkes tarafından bilinen şeyler.
Çay geliyor yani. Sıcakkanlı insanlar geliyor bu şekilde.
Vallahi Çayeli'ne ben şu anda İstanbul'da yadırdığımız bilgilere göre millet bu maske, mesafe, temizlik içine hiç yok yani. Yani böyle bir küçük yerde bu kadar koronanın olması çok düşündürücü bir şey.
Gelince Çayeli gelince de çay gelir aklımıza.
Çayeli denince çay geliyor başlıca. Daha sonra işte liman, balıkçılık.
Çayeli denince aklına ne gelmeli bir yabancının?
Yani korunmak lazım. Yani her şeyden önce korunmak. Nereye gidersen git önlemini alacaksın.
Çayeli çayla anılır yani. Çayeli zengin bir memleket. Başında maden var. Derken kiralar aldığı başını görüyor. Ev alayım desen 350-400 milyar.
Ne bileyim otluk, çimen falan, <laughs> çaylık. Bunlar olabilir.
Çayeli çayın merkezi.
Çayeli deyince güzel bir tatil bölgesi, emekli şehri. Başka ne diyeyim?
Çayeli denince aklımıza ne gelir? Çok şey gelir tabii ki. Memleketimizdir, seviyoruz. Yeşildir, mavidir, denizdir.
Çayeli denince güzel insanlar, bir cennet, turizm şehri, ilçesi. Çayeli denince kuru fasulye gelir.
Herkesin aklına geldiği gibi rutin doğa gelir, deniz gelir, çay gelir, yayla gelir. Yani sıcakkanlılık gelir, biraz da gelmez. İnsana göre değişiyor.
Çayeli denince aklımıza Çayeli gelir, ne bileyim ya. Çayeli Çayeli'dir, ne olacak ki?
Hayal bizim memleketimiz, vatanımız. Başka bir şey aklımıza gelmez.
Siyasetin başkenti geliyor aklıma. Ve turizme yeni yeni açılıyor şu anda. Yemekleriyle olsun, doğasıyla olsun turizme açılıyor şu an.
Çayeli gelince çok ki güzel bir yerimizdir. Ama bu koronavirüs kalkınca çok iyi olur yani.